Arkadaşlar şimdi bunun için kavga ediyor Ahsen'le Yusuf.
Baya.
E, Yusuf elindekini vermiyor, Ahsen de kalemini vermiyor. Bir dakika şimdi anlaşacağız. Bir dakika verir misin bana bir? Onu bana ver. Ver bana. Ahsen ver bana. Ver aşkım. Ver. Ama ikiniz de vermiyorsun. Sıra sıra yapacağım ama kaçma Yusuf. Aa, inat ettiler. Hadi ver ver. Ver oynayalım Ahsen'cim. Bak vereceğim sana. Ver bana aşkım, vereceğim sana. Ver. Yusuf sen de ver. Ver hadi. Ver aşkım. Aa, ikisi de vermiyor. Verdim. Aferin sana. Yusuf sen de ver anneciğim. Sen de ver. Şimdi ben ikinizi de oynatacağım, tamam mı? Hadi ver. Ver. Hadi gelin bakalım şimdi. Gelin oturun bakalım. İkiniz de oynayacaksınız, tamam mı?
Evet.
Evet, aferin size. Aferin.
Ay.
Heh.
Oh ya.
Heh. Şimdi anlaştık mı çocuklar? Anlaştık değil mi? Hadi şimdi oturun bakalım. Aferin Ahsen abisini öpüyor. Aferin Ahsen sana. Şimdi oturun bakalım.
Şimdi sırayla yapacağız, tamam mı?
Şimdi, şimdi sırayla, tamam mı çocuklar?
Tamam mı? Ama ilk ben yapacağım.
Tamam mı? Önce Yusuf benim elimi çizsin, sonra Ahsen benim elimi çizsin. Olur mu Ahsen? Tamam. Hadi ya da Ahsen elini çiz, çiz Yusuf. Çiz Ahsen'in elini. Evet, Ahsen'in elini çiz. Aferin, böyle anlaşa anlaşa oynayın, tamam mı çocuklar? Kavga etmek yok.
Ay yapamadım, dur.
Bakalım nasıl yapacaklar.
Ah böyle aç.
Hadi yap bakalım Yusuf. Evet.
Böyle aç.
Ahsen bak şöyle tut bak. Şöyle bak bir dakika. Ha, biraz aşağı indir elini. Elini biraz aşağı indir. Ha, ha şimdi yap Yusuf. Şimdi yap. Evet, şimdi Ahsen'in elini çiziyor Yusuf. Bakalım nasıl olacak. Şimdi anlaştılar. Sonra da Yusuf Ahsen senin parm elini çizecek, tamam mı? Sonra da Ahsen Yusuf'un elini çizecek. Dur bitmedi Ahsen, kalkma.
Aslan.
Heh, onu da yap. Bakalım kaldır bakalım nasıl çıkacak.
Çok küçük.
Aa, bakalım şimdi Ahsen'de sıra. Şimdi Yusuf sen koy.
Dur dur.
Koy elini.
Aslan. Heh.
Koy. Evet, şimdi Yusuf koyuyor. Ahsen çizecek arkadaşlar. Şimdi Ahsen çiziyor. Evet bakalım Ahsen Yusuf'un elini nasıl çizecek?
Aslan benim elimi hiç çizemiyor.
Evet. Çizemedi mi?
Evet çizmedi bak.
Bakın kaldı bakalım. Arkadaşlar bakayım. Ahsen de böyle çizdi. Hangisi güzel oldu? Ahsen de güzel çizdi. Ahsen yaşına göre güzel çizdi.
Ya yapmadı. Şimdi sen yap.
Şimdi tekrardan tekrardan Ahsen yapsın.
Hadi. Bak.
Ahsen koy elini. Şimdi tekrar deniyoruz çocuklar. Bakalım nasıl çizecek.
Ay sırayla yapacağız ya.
Sırayla, tamam mı? Bir Ahsen bir Yusuf, bir Ahsen bir Yusuf beraber oynayacaksınız. Kavga etmek yok. Aferin.
As.
Şimdi Ahsen'de sıra. Çocuklar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böyle bu şekilde kavga etmeyin. Tamam mı çocuklar? Bak elden de yazılıyor. Aa, biriniz kalemle yazın, biriniz elinizle yazın. Olur mu? Ya kavga da etmezsiniz. Tamam mı çocuklar? Aferin size.
Ama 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 sana Bye bye.
Arkadaşlara bay bay yapın. Bay bay. Hoşça kalın.
Kamerası unutmayın, unutmayın.
Evet.
Sonra canı orada bir laklar, öyle bir laklar var, şöyle laklar, onu ona tutun.
Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet, like'lara basın.
Ona basın.
Evet, hoşça kalın çocuklar. Güle güle.